Allah!
Tamamdır kızlar. Kameranın montajı itinalı bir şekilde yapılmıştır.
Hey!
Şimdi televizyondan izleyelim bakalım. Bizimkiler ne naneler yiyor.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Frekansını ayarlayalım. Şimdi görüntü gelecek.
Yaşasın!
Biri sizi gözetliyor oğlum, biri sizi gözetliyor.
Aa, dekorlarını da aynı bizim ev gibi yapmışlar.
Yo, ben gördüm. Çok fazla bizim eve benzemiyordu kızlar. Aa, burası sanki başkasının evi gibi. Yani 2-3 parça eşyaları vardı zaten.
Al işte bakın, gördünüz mü bir kadın.
Aa!
Namussuz çıllık.
Aşağılıklar. Şunlara bak.
Aa, Lale? Kız sensin bu.
Aa, Lale mi?
Senin ne işin var onların evinde?
Aa, saçmalama Zakkum be. Ben buradayım.
Aa, ben de oradayım kameraya göre.
Sen de buradasın.
Evet, hepimiz oradayız. Çünkü kamera burada.
Nerede?
Şahanenin şahane poposunda.
Aman be şahane be. Bir işi beceremedin yani.
Aman be.
Ay, inanmıyorum.
Ay.
Hiç tartışmadan geçen 18 ay, 2 gün. Zaman nasıl da su gibi akıp geçiyor değil mi Cemile?
Bir kez 300 milyon gelen telefon faturasında tartışmıştık Cemil.
E tartışırız tabii şekerim. Ben konuşmuşumdur deyip sen faturamı ödemeye kalkınca sinirlendim elbette Cemile.
Ama ben konuşmuştum daha çok.
Hayır efendim, ben konuşmuştum.
Benim ödemem lazımdı.
Hayır tatlım, benim ödemem lazımdı.
Sende keçi inadı var.
Ah, ben de tam onu diyecektim. Ben de gerçekten keçi inadı var şekerparem. Ben gerçek bir keçiyim.
Hayır, keçi olan benim.
Hayır canım, keçi olan benim asıl. Allah Allah.
Esas keçinin kim olduğunu şimdi Seracettin görecek. Gel oğlum, gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum el alemin karısına? İyice azıttınız be.
Ya lenslerimi düşürmüşüm, bulamıyorum Hafız ya.
Oğlum sen lens kullanmıyorsun ki lan.
Yapma ya. Ulan ben de niye bulamıyorum lenslerimi diyorum. Ben lens kullanmıyormuşum ki abi, tabii ya.
Hayret bir şeysin ya. Siz aramaya devam edin. Ben bakarım.
Ay, çek şuradan be.
Ne oluyor ya?
Seracettin!
Aa!
Ah! Begonyam gelmiş.
Kim bu kadın Seracettin?
Kim bu keçi hamiyet? Bu keçi ne hamiyet?
Sorumu kaynatma Seracettin. Sakın sorumu kaynatma. Ya bana hemen cevap verirsin ya da seni sonsuza kadar süründürürüm. Yerden kalkamazsın lan.
Hayatım, bu hanım temizlik için geldi.
Evde bir adet pislik olunca temizlik yapmak lazım tabii ama bana yutturamazsınız. Doğru söyle lan, kim bu kadın?
Yani bak şimdi, senin üzerinde bunca hakkım olduğunu unutma. Hayatım, hakkım var benim senin üzerinde. Hakkıdır haklı olanın hakkıyı şey yapanı yani.
Benim üzerimde sadece konuşmama hakkına sahipsin Seracettin. Kim bu fani?
Bu fani temizlikçi fani yani.
Seracettin abi haklı yenge. Gerçekten Nadia evin temizlik işlerini yapıyor. Vallahi.
Daha uzun bacaklısını bulamadınız mı? Merdivene de gerek kalmazdı.
Sen sinirlenme sultanım, etraftan duyacaklar yani.
Kim duyarsa duysun. Kimseden korkum yok benim. Hem madem temizlik gününüz, Sümbül de size yardım etsin. Yap kakanı hayatım. Her yere yap.
Şşt, şşt. Ne yapıyorsun keçi?
Nasıl olsa temizleyen var.
Şşt, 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 şşt.
Ben şimdi gidiyorum Seracettin. Beni ortada bırakıp karının oturduğu evin karşısında yalakalık yapmayı sana fena halde ödeteceğim. Hem de tek taksitle. Heh.
İşte kameralı tasma hazır. Dükkandan getirdiğim bu köpeği kapıların önüne bırakacağız.
Oo.
Onlar köpeği içeri aldıklarında biz de evin için görmüş olacağız.
Ve de böylece her yaptıklarını, her ettiklerini göreceğiz domuzların.
Aman sanki umurumuzdaymış gibi. Hı.
Tabii canım, hiç umurumuzda değil ama olsun.
Hadi köpeği bırakıyoruz.
Hadi.
Heh. Hadi hadi.
Hadi kızım çabuk ol hadi.
Hadi hadi.
Hadi.
Gidiyorum. Çabuk ses çıkarma.
Gel gel. Kapa kapıyı hadi.
Aa, abi bir köpek var ya.
Yapma ya.
Kimin köpeği bu acaba ya?
Ah, ah canım. Tasması da olduğuna göre demek ki o da bizim gibi.
Nasıl abi ya?
Ne diyorsun sen abi ya?
Yani abi sahibi var demek istiyorum.
Ha, hayret bir şey ya.
Ha.
Acıkmıştır bu ya şimdi.
Hadi alalım şunu içeri. Hadi al içeri, al içeri, al içeri. Hadi gel sok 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 sok.
Gel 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 girme seni gel.
Ah, ah canım, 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 canım.
Hadi oğlum hadi gel. Gel oğlum gel.
Hah! Zoka'yı yuttu bizim aptal aşıklar.
Hadi yürüyün televizyon başına. Televizyonda naklen yayın var.
İşte casus kameranın marifetleri.
Aa, kadın gerçekten temizlikçi galiba kız. Baksana her tarafı temizleyip parlatıyor.
Belki kamerayı fark etmişlerdir. Kıza numara yaptırıyorlardır.
Aman canım, olur mu öyle şey?
Oo, yavrum benim. Seni kapının önüne mi koydular lan? Ha? Ha? Seni yerim lan ben seni yerim lan seni.
Haklısın.
Bak şuna bak.
Kesin fark etmemiş bunlar. Baksana nasıl seviyorlar köpeği.
Oo, sen ne güzel şeysin. Bak bakayım bana. Bana bak, bana bak.
Yapma birader. Hayvanın suratına üfleme. Alkol komasına girecek hayvan.
Ya yok be abi sen de ya. Oo, fıstık fıstık fıstık.
Ay canım benim.
Bakar mısın? Kim bırakmış seni kapıya? He? Seni kapıya mı bıraktılar? Yerim ben seni. Yerim ben seni.
Tut şunu, tut tut. Koş.
Oğlum tutsana lan şunları.
Leopar mıyım oğlum ben ya?
Ne oluyor ya?
Allah kahretsin. Kamera sokacağız derken köpeği kaçırdık elimizden.
Ben o evde keçi olduğunu nereden bileyim ayol?
O evde bir tane değil, 3 tane keçi var.
Hafız, sigara içmesem yakalardım ama.
Sigarayla alakası yok oğlum ya. Nüfus kağıdıyla alakası var.
Hadi lan.
Hayrola aslanlar, nefes nefese kalmışsınız öyle.
Yok bir şey Veresiye Hanım, biz keçileri kaçırdık da.
Ah, bir yorgunluk kahvesi almaz mıydınız? Tabii biraz daha yorulmanız gerekebilir kahveden önce.
Teşekkür ederiz bacım. Evde temizlik var da.
Ben de tam yatak çarşaflarını değiştiriyordum. Birden aklıma siz geldiniz. Nedense çocukların karnı acıkmıştır, hünkâr beğendi götürüvereyim dedim, geldim. Hünkâr beğendi. Bakalım siz de beğenecek misiniz tadınca?
Sağ ol Veresiye bacım. Teşekkür ederiz.
Ben pes ediyorum kızlar.
Hayır, pes edemezsin. Onların içeride sarışın bir kadına neler yaptığını öğrenmek, vergisini veren her Türk vatandaşının hakkı.
İyi de her denememiz başarısız oldu. Daha ne yapalım?
Görüntülerini alamadık ama seslerini dinleyebiliriz.
Nasıl?
Telefonlarını dinleyebiliriz.
İtiraz ediyorum. Bu yasal değil Lale.
Ona bakarsan balkona çamaşır asmak da yasal değil. Hem sonuçta eski kocalarımızı dinliyoruz yani. Kime ne bundan?
Haklı vallahi.
Aa, şuna bakın.
Ah, benim kamera nerelerde dolaşıyor?